İnşallah polis çıkmaz karşıma. Oo, çok eğlenceli. Ya ayağım gaza yetmiyor. Ya ayağım frene yetmiyor. Heh, ayağım yetişti, gaza basayım bari. Oo, yaşasın, çok hızlı gidiyorum. Oo, bu çok eğlenceli. O ayağım da yetişiyor. Çok eğlenceli. Çok hızlı gidiyorum. O inşallah trafik polisi çıkmaz karşıma. O polisler mi var acaba? Eyvah polis. Aa, polis. Ne yapacağım şimdi? Merhaba.
Sen ne yapıyorsun burada?
Biraz canım sıkılmıştı da geziyordum.
Yok ya, senin ehliyetin var mı?
Yok ama alacaktım.
He tabi tabi. Senin aileni arayayım da seni alsınlar.
Ya lütfen babama haber vermeyin.
Hayır canım, öyle şey olmaz. Arka koltuğa geç, ben arabayı süreceğim. Ve arabayı da otoparka götüreceğim. Ailene haber vereceğim, seni gelip alsınlar. Gel bakalım buraya. Arka koltuğa geç.
Bindim.
Emniyet kemerini de tak. Daha ehliyet yok, araba sürüyor, şuna bak ya. Aa, telefonum çaldı. Ya arabayı kenara çekeyim de öyle konuşayım. Sen burada arabada bekle, ben telefonla konuşup geliyorum.
Tam sırası kaçsam mı acaba? Ha, arkası dönük, tam zamanı kaçıyorum.
Akıllı akıllı bekledin mi beni? Hey, kime diyorum? Ne oldu, moralin mi bozuk? Niye konuşmuyorsun?
Ya bu niye konuşmuyor ya?
Eyvah, kaçmış. Ne tarafa kaçtı ya? Arabayı da bırakıp gitmiş zaten.